Nehiy ne demek? Nehiy kelimesi sözlükte bir işin yapılmasını men etme, fiilin yapılmamasını talep gibi manalara gelmektedir. Fıkıh usulünün önemli konularından biri olan nehiy, otoriter bir tarzda ve kesin olarak bir işin yapılmamasının istenmesi için vaz edilen sözdür. Dinin bir fiil nehyetmesi değişik şekillerde olabilir. Örneğin Nisa suresindeki mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin şeklinde sarih yani açık olabileceği gibi Bakara suresindeki kadınlara vermiş olduğunuz mehirlerden bir şey almanız helal değildir şeklinde gayri sarih de olabilir. Nehi, vahyedilen fiilden hemen ve sürekli olarak el çekme talebine delalet etmekle beraber vakitle de sınırlandırılabilir. Eğer nehiy sigası zaman yönünden mutlak ve herhangi bir nas, karine ve örfle sınırlandırılmamışsa süreklilik bildirir.